elli yıl önce bizim babalarımız, dedelerimiz kendi iplerini kendileri çekmişler. Kendi sefalarını kendileri tekmelemişler. Ne yapmışlar? Demişler ki ya kardeşim bu patronlar, holdingler kazanıyorlar. Burada bir denge kurmamız lazım. Bak bizim eğitimimiz paralı, sağlığımız paralı, ulaşım paralı, barınma paralı, ısınma paralı. Her şey pahalı. Bize bir tane otuz sekiz bin lira para veriyorlar. Diyorlar ki sen buradan bir mucize yarat. Şimdi mucize aslında işçi sınıfı mucize yaratıyor. Her gün değer üretiyor. Üstümüzdekini üretiyor, arabayı üretiyor, bunu üretiyor, tenteyi üretiyor. Her boku üretiyoruz biz. Ama kendimizin ortak çıkarları için bir avuç beyaz adam, beyaz kadın holding merkezlerinde oturuyorlar. Her şeyi kompoze ediyorlar. Biz bunları sanki bu bizim kaderimizmiş gibi, sanki gökten inmiş gibi, onlar evliyaymış gibi holding merkezlerinde oturan C E O'lar, İ K başkanları, onlar bunlar şeymiş, daha akıllı insanlarmış gibi. Yani Allah onlara öyle bir şey vermiş, yani o öyle donatmış, bizi de böyle donatmış. Bu bizim kaderimizmiş gibi. Sanki bizi bu duruma bu adamlar itmiyormuş da kendi kaderimizde bu varmış gibi düşünüyoruz. Yani sanki benim yazgım bu, ben böyle hep böyle kıtı kıtı da yaşayacağım, ucu ucuna yaşayacağım. Bu adamlar sürekli servet biriktirecek. Yani Koç'un torunu çok büyük bir şatafata erişecek. Daha doğmadan, doğmamış çocuğa, benim daha doğmamış çocuğum hakkında o holding masasında plan yapacaklar. Bunu bu üretim dişlisinde nasıl temizlik işçisi yaparız, asgari ücrete çalıştırırız diye. Ve bunu insanlar yapıyor. Ama bu insanları görseniz arkadaşlar, yani Şivan Dönmez, Dursun Sık şahit oluyor. Görseniz yani bu insanları, çok böyle güzide insanlar, çok naif, çok narin insanlar, böyle sevgi dolu, doğayı seven, hayvan seven, çocuk seven insanlar gibi bir profil sergiliyorlar. Ama aslında bir çok şey, seri katil soğukkanlılığı bu. Yani aniden birden böyle şey insana dönüşen ama aynı zamanda yüz binlerce işçinin kaderi hakkında, bunların ne kadara çalışacağı hakkında, yirmi iki bin liraya bir insanın geçinebileceği hakkında karar veren insanlar katiller. Yani yirmi iki bin lira bir insanın bu topraklarda otuz sekiz bin liraya Dilovası'nda, Gebze'de insan çalışabilir mi arkadaşlar ya? yetmiş bin liraya çalışabilir misin? seksen bin liraya çalışabilir misin? Bunların bir tanesini versen gel çalış. Benim koşullarımı bir gün sen bir teneffüs et, yaşa. Ya kardeşim böyle bir şey olabilir mi? Peki buna kim karar veriyor? Yani soru bu. Soracağınız soru bu. Buna kim karar veriyor? Buna ben izin veriyorum. Yani sen izin veriyorsun böyle bir şey. Şimdi yani Allah etmeye, şimdi bu arkadaşlar olmasaydı, yani bu üçlü şube yönetiminde bu temsilci arkadaşlar, bu temsilci yapısı yıllar içerisinde mücadeleyi ortaya çıkmasaydı, şimdi alavere dalavere ülkenin şartları, memlekette ekonomik kriz var, şu var, bu var deyip hala bu toplu sözleşmeye, hadi çıkın arkadaşlar kırk beş bin liraya çalışın, ne var asgari ücretinde iki kat üstü değil mi?
Şimdi buna ikna ederler biz. İkna olurduk ama burada bir mücadeleyle yaratılmış bir yapı var. Bu yapının ipine sarılacağız. Burada örgütlü olmak yetmez. Yan taraftaki fabrika örgütsüzse, arkadaşımız da varsa, onun o iş kolunda sarı olmayan bir sendika varsa, satmayacak bir sendika varsa onunla bağını kurduracağız. Nerede memleketin bir köylü, bir işçi neresinde hak arıyorsa onu rastladığımızda, duyduğumuzda, sosyal medyadan gördüğümüzde onu sahipleneceğiz. Onun yanında olacağız. Çünkü yalnız başına bir irade gösteriyor insanlar. Dolayısıyla mesele şu. Şuna karar vereceğiz Türkiye halkı olarak. Biz bu topraklarda bu holding güçlerinin saldırısı altında, işgali altında köleleştik. Bunu böyle büyük organizasyonlarla yapıyor. Bak şöyle düşünün. Bunlar devlet üniversitelerine hakimler, hepsi özel üniversiteler kurdular. Ne için kuruyorlar? Bu zihinleri işgal etmek için. Sana bu koşullarda çalışmaya tamah ettirmeyi algı düzeyinde. Medya bunlarda. Özel üniversiteler bunlarda saydım. Basın, gazete bunlarda.